Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Bugün Among Us şarkısı dinleyeceğiz. Neyse, şarkıya başlayalım mı? Bence başlayalım. Şarkıyı sadece dinleyeceksiniz. Benim sesimi duymayacaksınız ama yine de benim sesimi duymayacaksınız ama yine de evet.
My task done, my friend is gone. I saw something out there, did I hit and run? I know there's someone out there watching everyone. Light the lights, turn off the lights. I'm sure there's something out there trying to have some fun. I know there's someone out there, know there's someone out there watching everyone. I know it's you, you. There's something weird about you, know it's you, you. Everybody's talking about you, you. Everyone's about you, you. I know it's you. A smell of mud, a trace of blood. I saw something out there, keep quiet and run away. I know there's someone out there hiding in the grave. Aware of dark, who's left to die? We find who's been out there trying to murder us all. Find who's behind this, find who's behind this. Guilty, guilty, guilty as it was. I know it's you, you. There's something weird about you, know it's you, you. Everybody's talking about you, you. Everyone's about you, you. I know it's you. There's something weird about you, know it's you, you. Everybody's talking about you, you. Everyone's about you, you. I know it's you. You're back again, the lambs are back again. We discuss again, discuss who claims to take the blame. We fight who did it, name and shame we work revenge.
Ne olacak şimdi? Galiba aralarında çatışma olacak. Ben öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar, bir de gördüğünüz gibi yazlıktayız şu an. Gördüğünüz gibi yazlıktayız böyle. Her gün farklı bir evde çekiyorum videoyu. Neyse, devam edebiliriz. Oy, iyi attılar ha. Ya. Kırmızıya üzüldüm birazcık. Şarkı iyiydi ama. Şarkı iyiydi. Bir tane daha mı şarkı dinlesek? Başka şarkı var mıdır ki? Song. Among Us Song yazsam çıkar. Başka şarkı yokmuş, tamam bu olsun. Bir tur daha dinlesek mi? Ya da yok ya. Arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. İyi şarkıymış ama. Neyse, görüşürüz ve bay bay diyorum. Yeni şarkı videolarımız da olacak. Merak etmeyin. Belki olabilir yani.